Arkadaşlar herkese yeni vlogtan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler hamdolsun diyelim, iyiyiz. Afra hasta. Dünden beri ateşi var. Bir de yüzünde ve vücudunda bir kızarıklıklar var. Şimdi onu hastaneye götüreceğiz. Bir baktıralım. Nesi var? Durumdan size de haber veririm. O zaman şimdilik görüşmek üzere. Hastaneden dönüyoruz şu an. Afra'nın boğazında enfeksiyon çıktı. Zaten yutkunamıyordu. Yutkunurken boğazları acıyordu. Antibiyotik verdi. Ağrı kesici, ateş düşürücü verdi. Kızarıklığı için de alerji şurubu verdi. Onları kullanacağız. Bol bol sıvı tüketmesi gerekiyor dedi. Artık bol bol su içecek, C vitamini alacak. İlaçlarını ihmal etmeyeceğiz. Şimdi eve gidelim. Arkadaşlar evimizin son halini göstereyim size. Afra çadırını istedi. Çadırını böyle camın önüne koyduk. Buradaki berjerleri de diğer odaya aldım. Şimdi biraz hevesi geçene kadar dedim burada oynasın çadırında. Böyle lambasını falan koymuş. Buraya da bebek evini falan koydu. Masasını koydu. Sıkılıyor çünkü evde. Böyle çadırında güzel vakit geçiriyor. Akşam da ışığını yaktığımız zamanki halini gösteririm size. Şimdi de benim kızım birazcık hasta. Ateşleniyor. Boğazları acıyor. Yutkunurken değil mi annem?
Ama artık acımıyor.
Ama şimdi iyisin değil mi? Bir ılık duş yaptık şimdi. Saçlarını öreceğim. Daha sonra böyle beraber boyama yapacağız. Mandala çocuklar için boyama kitabımız var. Şimdi saçlarını örüp boyama yapalım beraber.
Anne boş bir yer bulamıyorum.
Tamam, buluruz şimdi. Saçları da falan o kadar çok uzadı ki biraz kesmek istiyorum ucundan. Ama istemiyor Afra kesmemizi. Ama bakımı da çok zor oluyor. Bakın. Şu an o kadar uzun ki böyle. Eğer ikna edebilirsem onu birazcık keseceğim uçlarından.
Hayır.
Tamam anneciğim, çünkü biraz cansızlaşmaya başladı. Bakalım artık.
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The Wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels on the bus. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah! The wheels on the bus. Yeah! The horn on the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, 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 all through the town. The wheels on the bus.
Aklıma bir fikir geldi. Herkes sevdiği kitapla boyasın.
Tamam, önce beraber bununla yapacağız. Sonra sen onunla yapacağız. Sen sadece şu sarıları boya, kırmızıları ben boyayacağım.
Neden bakıyorum? Ben daha güzel boyarım ha.
Tamam hadi.
Ah! Anne sen ona bakınca bakasım geliyor. Taşıyacağım.
Afra'nın isteği üzerine bugün akşama gene Magnolia var. Afra bu tatlıyı çok seviyor. Çileği çok seviyor. Ben de hemen malzeme varken yapayım dedim. Şimdi de yemeğe gireceğim. Yemeğe de dürüm yaparım. Lavaş yapacağım biraz. Biraz fazla yapayım diyorum. Buzluğa da atacağım. O halde hemen yemeğe başlayalım.
Bu, bu koç kız olsaydı burnu pembe renkli olurdu.
Hı hı.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
Araba yapacağım. Ağaç yapacağım. Anlıyor musun? Şöyle yap.
Bir ateşini ölçsene.
Bir daha.
Çıkıyor ateşi işte. Şu hemen bir kaşık şurup içir aşkım. Arkadaşlar bugün yemeğe tavuk dürüm yapıyorum. Böyle göğüs etim var. Bunu haşlıyorum. Daha sonra didikleyeceğim. Tavada kızartacağım. Burada da lavaşlarımı hazırladım. Eşit parçalara ayırdım. Şimdi bunları açacağım. Tavada kızartıp bu ölçümü alacağım. Şimdi hemen açmaya başlayayım. Şimdi de sonuncuyu attım. Afra'nınki pişiyor. Bunu da Afra yaptı. Ben de bitirdim. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle. on altı tane çıktı. İkişer tane yeriz. Kalanını buzluğa atarım. Daha sonra çıkartırım. Güzel oluyor çünkü. Böyle kapatayım, üzerini kurumasın. Afra! Bak pişiyor, kabardı.
Bunu da Afra yiyecek. Bakın çadırın lambasının açık hali de bu şekilde. Şu an benim flaşım da açıldı. Flaşımı kapatayım, öyle göstereyim. Evet, flaşım kapalı. Bakın bu şekilde. Bu normalde masa lambası. <laughs> Afra bunu böyle buraya koymuş. Böyle duruyor burada. Çadırına bunu lamba yapmış. Böyle bakın çadırın içinde göstereyim size. Böyle kendine göre ayarlıyor. Böyle şu matı var aslında. Şöyle çift taraflı. Ama üşümesin diye ben şöyle battaniye de koydum. Bebeğini falan da koymuş buraya. Bakın lambanın yukarıdan görünüşü de böyle. Çok tatlı. Şimdi kapatalım böyle biraz daha oynasın böyle bir iki haftada kaldıracağım çadırı. Ev böyle bildiğiniz o kadar dağınık görünüyor ki. Burada oyuncakları, çadır orta yerde. Bakalım biraz oynasın. Daha sonra da kaldırırız. Şimdi ışığını da kapatalım. Bu arada bu masa lambası da böyle beyaz renk oluyor, sarı renk oluyor. Böyle gün ışığı oluyor. Buradan kapanıyor. Şuradan da şöyle yanıyor. Şunu kapatıyorsunuz, sadece burası da yanıyor. Şarjlı bu. Bunu da göstereyim size. Kahvemi içerken size de artık burada veda edeyim. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.